Çok teşekkür ederiz ve ellerine sağlık herkese. Gerçekten stüdyo mis gibi kokuyor. Sırada Bursa pideli köfte.
Tereyağını orada mı döküyoruz şef?
Hadi Alican.
Evet, evet.
Bravo Alican, hadi.
Hadi Kalican.
Heh.
Oh, sesi geliyor. Teşekkürler Hasan.
Ver köpüklü yağa bakayım şöyle.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Etime güveniyorum. Gayet lezzetli. Pide de güzel. Afiyet olsun şef. Domates sos, tereyağı. Hepsi ahenk içerisinde.
Abi bunda ekmek de önemli değil mi?
O sosu içine çekecek köftenin yağıyla birlikte.
Şefim boyutuyla, dengesiyle tam Bursa'da yediğimin birebir aynısını yapmaya çalıştım. Köftesiyle, ekmeğiyle, sosuyla afiyet olsun.
Abi seviyorum köfteyi, kendimden geçiyorum ya. Köfte de bana ya.
Teşekkürler.
Köfte.
Alican kazandı.
Hı? Hasan alır be.
Alican alır.
Nasip be Kıvanç.
Nasip tabii abi. Ama benim hissettiğim kadar
Hasan öyle bir hata yapmaz herhalde.
Evet. Çok teşekkür ederiz ve ellerine sağlık.
Haydi kaptan.
Kaptan düellosu Alican ve Hasan. Aranızda bugün en başarılı e, Bursa e, pideli köfte yapan ve haftanın ilk oyunda ilk düello kazananı Hasan Mavi takımı.
Eline sağlık.
Eline sağlık Hasan.
Ee,
Alican, senin köfteye de kötü bir köfte deme şansımız yok. Açıkçası Hasan'ın köftesi biraz daha böyle pamuk gibi, yani çok sert değil. Alttaki pidesi daha ıslanmış. Hasan seninki bir tık daha büyük olabilirdi. Alican sen de köfteler bir tık daha küçük olabilirdi. Alttaki piden çok sert. Sos işlememiş. Ee, keşke biraz daha sosla ıslatsaydın. Tereyağı oranları aynı ama gerek köftenin yapılışı gerek alttaki pidenin soslanmasında Hasan daha iyi. Tebrik ediyoruz.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sen de iyi bir köfte yaptığın için tebrik ediyorum.
Teşekkürler şef.
Cemre ve Barbaros.
Evet, mavi başladı. bir sıfır mavi önde.
Hadi Cemre.
Akçaabat.
Akçaabat köfte, Cemre ve Barbaros.
Şefim, öğrendiklerimle yapmaya çalıştım. İnşallah becerebilmişimdir.
Ya her köftenin hani kendine has özelliği olduğu gibi her köftenin piştiği ocağın da özelliği var aslında. E, ki Akçaabat köfte.
Şöyle bir şey var. Süre bittikten sonra Cemre elini kaldırdığında ocakta kalmış.
Ben gidiyorum galiba.
Cemre ve Barbaros aranızda bugün en iyi köfte yapan ve düello kazananı Barbaros, mavi takımı.
Bravo.
Cemre, açık konuşacağım. Ee, köfte olarak Barbaros senden bir tık önde. Seninki kötü bir köfte değil. Ee, biraz fazla sık olmuş yani Akçaabat köftesi diğer köftelere göre biraz daha böyle büyük çene ve içi yumuşacık olur. Seninki biraz fazla sık olmuş. Bir de ekmeğinde sıkıntı var. Fakat Barbaros'tan çok daha mükemmel bir köfte yapsam bile e, MasterChef'in meşhur kural hatalarından birini yaptığını bize açıkladılar şu anda. Maalesef sıfır dediğimizde tabağını ocağa koyuyorsun.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
beş, iki, bir, eller havaya. Bir teselli olsun sana. Ee, bunu yapmasaydın da kazanamayacaktın. Tatmış olduk. Ama e, zaten bu kural ihlalinden dolayı Barbaros bir felaket çıkarmasa kazanacaktı bunu. Seninkine gelince başarılı bir Akçaabat köfte. Ee, sanki bir tık daha tuz olabilirdi ama piden çok güzel.
Evet.
Ee, köftenin yumuşaklığı çok güzel, boyutu çok güzel, ee, orijinaline yakınlığı çok güzel. Ee, tebrik ediyoruz Barbaros.
Teşekkürler. Mavi iki, kırmızı sıfır.
Geçmiş olsun.
Devam ediyoruz.
Tebrikler Barbaros.
Tolga ve Dilara.
Hadi Tolga!
Islama köftesi.
Hadi Tolga!
Geçmiş olsun Dilara.
Teşekkürler. Şefim öncelikle köftemi kurutmamaya ve aynı zamanda ıslama köfte olduğu için orijinal tekniğiyle beraber yapmaya çalıştım. Yani önce ekmeklerimi ıslattım sosun içerisinde, daha sonra mangalda pişirdim. Anlat Tolga.
Neyini anlatayım? Orijinali şefim.
Domates mi rendeledin?
Evet, rendeledim, çektirdim, sonra şeyden çektim şef.
Blend ettin.
Aynen. Sadece domatesle et suyu.
Çektim ama süzdüm sonra çünkü normalde salçalı suyla yapılıyor şef. Benim bildiğim yani. Tolgacığım tebrikler. Eline sağlık.
Hayır, hayır.
Eline sağlık. Ya elimi uzatıyorum ya.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Kaybetmemem lazım. Biraz gerginim. iki sıfır oldu.
Batuhan alacak bence. Oğlum çok güzel görünüyor. Onun çok kalın. Yani tadında acayip tuzluk muzluk yoksa, ekmeği piştiyse.
Ha, öyle, iyi.
Kanka Batu'nunki ip, ipince yani.
Hadi dönsün oyun. Sen de alırsın.
Neyse. Hayırlısı.
Evet, durumu mavi iki, kırmızı sıfır. Tolga ve Dilara. Islama köfte. Sakarya'nın efsane köftesi. Aranızda bugün en başarılı köfte yapan ve puan kazananı Tolga kırmızı takımı.
Bravo Tolga! Bravo Tolga!
Evet. Dilara, ekmeğin burada görebilirsin. Ekmeğin daha içi neredeyse maya kokusu geliyor. Bir de büyük tuz sorunum var. Tolga, e, senin köftelerin, ya aslında iki köftede de çok büyük problem yok. Yani köfte boyutları yaklaşık böyle olur. Soslarda denge var. Senin ekmeğin biraz daha biraz daha iyi. Yani kızarması, çıtırlığı daha iyi. Çünkü ıslama köfteyi diğerlerinden ayıran zaten sosu, yani o suyu ve ekmeğidir. Normal şartlarda maalesef bu tuz olayı geçen günde o tuzluk yine düştü. İnşallah bugün de aynısı olmamıştır. Ben göremedim. Ee, bu ekmeğe daha hala maya kokusu ve hamur kokusu geliyor. Ee, Tolga, tebrik ediyorum. Yani şu anda senin görünen herhangi bir problemin yok.
Afiyet olsun şef. Afiyet olsun şef.
Tebrikler.
Teşekkürler şef.
Ekmeği de kendileri yaptıklarını düşünürsek bu kadar zamanda.
Bravo.
Evet Batuhan, nasıl geçti?
Şef keyifliydi. Kıvanç'tan sağdan soldan trikleri aldım. İlk defa yaptığım bir köfte. Yapmaya çalıştım en iyi şekilde. İnceliğine, boyutuna çok dikkat ettim.
Ee, ızgarada mı pişirdin?
Izgarada pişirdim şef. Domates sosuyla, pidesinin çıtırlığıyla, ee, üzerine bir de tereyağı yaktım biraz.
Suçu pideden şefin, senden değil.
Ha.
Suçu pideden. Aranızda bugün en başarılı tire köfte yapanı Batuhan kırmızı takımı.
Yes! Bravo! Bravo Batu! Helal olsun.
Şefim, Mehmet şefim sözünüzü hatırlarsanız.
Oğlum tire köfte.
Oğlum niye hemen el kaldırdın peki?
Ben de onu da bir şey diyeceğim ben de Alican'a. Sen ustalık ister dedik, hayatta hiç tire görmemiş adam mı seçtin?
Belki olur.
Tireye gitti mi sen?
Gitmedim.
Şef Kıvanç biliyor tire köfteyi.
Ya olursa? Şef ya olursa?
Şef tireyi ben biliyordum tireyi.
Nerede tire, nerede?
Ya Kıvanç, Kıvanç tireye hakim, hakim olduğu için.
Günün sonunda konuşacağız şef.
<laughs> Bekleyemedi çocuk. <laughs> Nasıl
Sabredemedi.
Bu anı bekliyordum.
Köftenin boyutu büyük. Bu kadar büyük olmaması lazım. Birazcık fazla büyük. Ama pidenin kesimi, maydanozu böyle üzerine atarlar Batuhan. Sen de öğren. Kenarına koymazlar.
Tamam şef.
Üzerine böyle bol bol maydanoz olur. Bölgenin biliyorsun yeşilliği.
Evet.
Ee, dünyaca meşhur, sadece Türkiye'de değil. Ee, fakat senin ekmeğin çok güzel.
Teşekkürler
Köften çok lezzetli. Bir tık da küçük mü galiba öyle hatırladığım kadarıyla.
Evet.
Benim de bayağı oldu Tire'ye gitmeyeli.
Formu doğru.
Ha?
Formu
Bir saniye evet yani daha doğru geldi. Formu seninki birazcık fazla kalın parmak gibi geldi yani. Ee, ve en büyük sıkıntı da hem köften çok büyük hem de piden e, çok fazla sert yani fazla hamur kalmış.
Abi de şey
Yapacak bir şey
Hamur değil ama fazla sert kalmış yani.
Şimdi burada bu kalınlık yani bunu biraz daha soslarsanız daha İzmir köfte havasına gidiyor.
Evet.
İnceliği isteriz.
Teşekkürler.
Batuhan tebrik ederiz. Bilmediğim bir köftede çok iyi bilen bir arkadaşa karşı kazanılmış güzel bir galibiyet.
Sağ olun Teşekkürler şef.
Mavi iki, kırmızı iki.
Harbiden.
Ortada.
Şu, şu köfteler içerisinde en zor köfte.
Evet.
Sağ olun şef. Teşekkür ederim.
Akhisar köfte.
Tebrikler. Tebrikler, tebrikler.
Sergen ve Kıvanç.
Durum iki iki, beraberlik var. Son üç yarışmacımız kazanan Köfteyi belirleyecek.
Hadi Kıvanç. Ellerine sağlık.
Vay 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 vay.
Buyurun şefim.
Vay kardeşim ya.
Sen var ya, sen var ya bir numarasın sen.
Eline sağlık abi.
Eline sağlık Eren abi.
Geç dünya.
Şef, e, pidemin mayasından, tuzundan, köftemin tuzundan, her şeyimden memnunum. Yağını da döktüm.
Şimdi ben normal köfte, tereyağına dikkat ettim. Tereyağı bol, bol bol. Ekmeğe de yarabilirsiniz böyle.
Batu ne diyorsun lan?
Ee?
Döner mi?
Yani dönebilir. Dönebilir. Arkada dönebilir belki.
Dönebilir, her şey olabilir.
Kıvanç hadi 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 hadi.
Hadi Kıvanç.
Belli olmaz abi, daha iki oyun daha var. İkisini aldık mı gol. Umut hiçbir zaman kesilmez abi.
Kıvanç ve Sergen bugün aranızda en başarılı Akhisar köfte yapan,
Akhisar şefim, Akhisar.
çok pardon şefim, Akhisar köfte yapan ve puan kazananı Kıvanç kırmızı takımı.
Helal Kıvanç be. Biriniz alın ya. Böyle döndürürler oyunu.
Ee, zorlandığımız bir müsabaka oldu. İkisi de iyi köfte bir kere. Ya pidenin büyüklüğünü öyle çok bir şey almadık. Çünkü biz de pide küçük olsun büyük olsun demedik. Ama e, büyük olduğu için birazcık piden fazla tok olmuş. Kıvancın pidesi daha başarılı olmuş. E, bir de Kıvancınkini bir tık, bir tık daha yumuşak bulduk. E, köftelerin yumuşaklık bizim önem verdiğimiz kriterlerden biri.
Eline sağlık.
Renk olarak ikisinde de böyle içinde hafif pembelik var. Yiyince hiç rahatsız etmiyor. İlk kestiğimizde çiğ gibi geldi. Özellikle seninki.
Çok pişirdik bir de şef ikimiz de.
Fakat yiyince hiç, yani hiçbir çiğlik yok.
Yağsız biraz.
Daha sonra seninkini de kesince ki seninki de biraz fazla pişmiş bana sorarsan. Büyük ihtimalle o pembelik gitsin diye yaptın. Ee, Sergen bunu kaybetmiş olabilir ama.
Gitti forma.
Formayı kaybettin.
Estağfurullah, yok yok ben
Keser.
<laughs>
Ee, formaya mı girmişsiniz?
ak yenildim. Vallahi yüzüncü yıl forması.
Formaya girdik şef, forma kazandım ben.
Oğlum söylesene önceden.
yüzüncü yıl forması kazandım.
Olsun, Fener kazandı.
İkisi de canımız.
Evet, durumu kırmızı üç, mavi iki.
Hadi.
Kırmızı bir puan daha alırsa e, ilk takım oyundan galibiyet oluyor.
Hadi Tahsin. Sen de istiyordun.
Sırada çok konuşulan bir duellosu İzmir köfte. Evet, çok büyük iddiaları ikisi de.
Ya vallahi işin şakası bir yana ben bu bayağı takıldım ettim herkese.
Tabii ki de, tabii ki de. Biz, biz seviyoruz böyle bir tatlı tatlı tartışmalar yani. Keyifli oluyor.
Zaten bu tartışma, bu rekabet, bu herkese örnek olması gereken bir şey. Tabii ki hırslı olacaksınız, tabii ki esprili olacak ama kırmadan, gücendirmeden, karşı tarafa saldırmadan yapılan rekabet bayıldığımız olaylar.
Çok eğlendim. Yalan yok. En keyif alarak yemek yaptığım günlerden biriydi bugün. Lezzetler de umarım olmuştur. Gerçekten ikimiz de ayrı ayrı çok özendik. Pilavını şef, e, ben kıymayı böyle kıymadan hızlı bir et suyu hazırlayıp öyle pişirdim. Elimizde et suyu yoktu. Pilavın böyle güzel tadını alacaksınız.
Sen kaç kere yaptı İzmir köfte Tahsin?
İlk şefim, yalan söylemeyeceğim.
Ne?
İlk.
Bırak şimdi.
Vallahi ilk. Şey, biz de İzmir köfteyi benim kuzenim Şeyda var, o yapar.
Yemin et.
Çok da iyi yapar. E onun iyi yaptığı yerde ben de niye gideyim mutfağa İzmir köfte yapayım derdinde. Bana hep pizzaları falan hamur işlerini bana verirlerdi.
Doğru.
E, yalan yok şeyde de.
Oğlum senin kaç akraban var?
Şef benim tam yani annemler
Her yemekte biz yılda beş yüz yemek falan yapıyoruz. E bunların üç yüzünü sen yapıyorsundur. üç yüz yemeği de farklı yapan birisi var yani.
şefim annemler dokuz, babamlar on bir kardeş.
Ha? En son Bao Choy Sou yaptık. Onda da demek ki bizim Çin'de bir akraba var. <laughs> Şaka yapıyorum, pardon, söyle.
O bir tık bir abartı, kinaye olmuş olabilir tabii o gün ama.
Şef esnaf esnaf yemeği. Zaten İzmir köfte evet ama bütün bütün şehirlerde bir alışık olmuş bir yemek bu. Şef bunu özellikle altındaki e, salça e, tezgahta uzun süre kaldığı için biz bunu e, o ta, salçayı biraz sulu bırakırız. O yüzden öyle şef. E, afiyet olsun. Patatesiyle, köftesiyle, e, pilavıyla afiyet olsun şefim.
Yani adı İzmir köfte ama bütün Türkiye'deki bütün esnaf lokantalarına mal olmuş diyebilir miyiz şefim?
Tabii, tabii.
Her yerde bulunuyor değil mi?
Bu,
Sadece İzmir'de değil yani.
Şu anda hani mola yerlerinden tutun, lokantalara, ev yemekleri yapana, kantine, yani Türkiye'de bu İzmir köftenin girmediği bir yer yok.
Az konuştuğumuz bir şey ama mesela iş yeri kantinleri, okul kantinlerinde de çok yapılan bir
Tabii, tabii. tabii, Karavana mesela öğlen e, bu devlet dairelerinin yemekhanelerinde, kentrik firmalarında ve benim o zaman yaptığım işte esnaf kitabını yaparken de en çok sevilen ilk on beşin içine giriyor. İzmir köfte, mercimek çorbası falan dahil.
Buyurun
Yani o oralarda var.
Ayaz da alacak Tanya'da.
Ben de öyle hissediyorum. Kardeş bazen olmaz, bazen kalın yaparsın. Adam burada traliçe yapamadı yani. Ben burada ilk geldiğimde kuzu pişiremedim.
Hayatın şeyi yok. Sen bilerek mi peki büyük tok kalsın istedin?
Yani bilmiyorum işte nasıl bugün olmaması gerekiyormuş, olmamış.
Hadi kazanalım şunu. Beni, beni sinirlendirmeyin bak, kazanalım şunu. Allah'ım ne olur kazanalım ya.
<laughs> Kazanmam lazım. Çok büyük konuştum. Bakma bana.
Fark etmez.
Bana da fark et. Fark eder kanka. Ben bugün çok büyük konuştum.
Hı?
Bana fark eder takıma neler ettim.
Bugün kazanacağız, yarın kazanacağız, öbür gün de kazanacağız.
Tabii inşallah.
Daha Tanya kardeşimiz Ayaz kardeşimiz var abi.
Kaybettik galiba.
Daha bilemezsin abi.
Ayaz alır.
Bizde.
Bizde.
Ayaz alır.
Bizde.
Mavi geliyor.
Mavi geldi.
Tanya? Aldı Alican.
Tanya alır.
E o zaman oyunu almış olmuyoruz mu?
Evet.
Evet. Kritik bir durumu bir kere daha hatırlatalım. Eğer kırmızı da bir puan daha alırsa haftanın ilk takım oyundan galibiyet oluyor.
İnşallah.
Hadi.
<laughs> Bu nasıl bir gaz ya? Yukarıda.
Kazanmak istiyoruz.
Mavi takımda moral bayağı düşük.
Biz bitti demeden bitmez şef. Daha Ayaz var orada.
Tahsin ve Ayaz. İkiniz ellerine sağlık. İzmir köfte. Aranızda bugün en başarılı İzmir köfte yapan.
Hadi ya.
Bu duello, bu çok konuşulan duello. Kazananı
Hatta.
Hatta yok be, hatta yok.
Ve kendi takım için puan alanı Tahsin Kırmızı takımı.
Oley be! Eline sağlık Tahsin.
Sonunda ya, sonunda.
Tebrikler.
Sana ne dedim ben? Tahsin al demedim.
Ya bir sus Sergen, adam deli etme ya.
Sakin sakin.
Boş boş konuşma.
Yok be, ne olacak?
Varan bir. Varan bir.
Bazen olmaz.
Oh çok şükür ya, çok büyük konuştum, çok özür dilerim, senlik değil. <laughs> Büyük konuştuğum için mutluyum, ne yalan söyleyeyim.
Ben kaybedince takım kazanıyor. Ben kaybediyorum bundan sonra. Hadi bakalım.
Seni oturtturalım takıma alıp bir yerde.
Aynen. Kaybedeyim.
Bu yarışmada İzmir köfteyi içine koyulan ekmek belirledi. İzmir köftenin en büyük özelliklerinden bir tanesi biliyorsunuz ekmeği bol olur. Şöyle çatalı vurduğumuz an inmemiz lazım. Bunda aynı şeyi yaşayamıyoruz. Burada et fazla. İzmir köftenin ekmeği çok olmalı. Soğanı çok olmalı çünkü ekonomik, sosyolojik bir yemektir. Gelelim pilavlara. Pilavda sen iyisin. Ama Tahsin de kötü değil. Senin pilavın daha şişkin. Kötü bir pilav değil. Domates ve bibere e, soslara gelince ikisine dengeli. Şöyle bir şey vardır. İzmirliler tamamen rende domatesten yapar bunu. İzmir bölgesi olduğu gibi domatesi rendeler, yağla karıştırır. Fakat senin de benim de iyi bildiğimiz gibi esnafta da sulu olur tezgahta kurumasın diye. Ama Tahsin'in bu dengesi de iyiydi. Yani domates püresini abartmamış. Kaderinizi köfte yumuşaklığı ve denge bitirdi. Ee, Tahsin patatesiyle, sosuyla, köftesiyle tam bir İzmir köfte yedik.
Afiyet olsun şef.
Sende de pilavı ve sosu e, güzel ama köfte kaybetti.
Teşekkürler şef.
Kırmızı takımı ve Tahsin'i tebrik ediyoruz. Hangi teyze selam göndermek istiyorsun?
Şefim bütün sülale. Ayırt edersem ya namerdim etmem. Bırakayım mı, alayım mı?
Al canım.
Ya şimdi İnegöl köftenin e, en büyük özelliklerinden bir tanesi lezzeti, eti ama gerçekten yol değiştiren, değiştirtiren bir köfte. Biz de o tarafa yolumuz düştüğü zaman gittiğimiz Hacı Aziz var. Ee, İnegöl'de mutlaka e, İnegöl'e gittiğimiz zaman değil mi şefim ona uğruyoruz. Geçen gittiğimizde de gayet güzel köfteler yedik.
Değil mi? Efsanedir ya.
Yani otobandan çıkmaya değer diyorsunuz.
Değer, kesinlikle değer. Ee, Zeki Usta'ya buradan selamlarımızı iletiyoruz. En kısa zamanda da geleceğiz köftesini yemeye.
Tahsin'i al dedik ama sana.
Kanka şu an
Ben dedim abi aldım.
Allah Hasan kusura bakma.
Ben dedim
Ben güveniyordum da.
Ya oğlum bak şu konuştuğun laf boş laf. Hala boş lafı devam ettiriyorsun.
Sen neden Tamam kaptan, potada konuşuruz.
Yemin ediyorum boş lafı devam ettiriyorsun. Ya konuş konuş Sergen ya.
Abi bir şey değil mi? Çok çok kritik ya. Bak aldığın tire geldi. Tam tersi olsaydı belki de bir aksilik çıkacaktı yani.
Belki tireyi alsaydım ben kazanamayacaktım.
Aynen yani öyle bir şey de var.
mı? Bak, bak bir de Sergen'in çıkacağını duydum. Bizden kimse parmak kaldırmayınca şimdi abi delikanlı dedim ben geleyim o zaman dedim ya.
Evet, Esra ve Tanya aranızda bugün en başarılı İnegöl köfte yapan ve sizin aranızda düello kazananı Esra, kırmızı takımı.
Tebrik ederim. Köfte kadın.
Tanya seninki kötü bir köfte değil ama kötü bir köfte değil ama iyi bir İnegöl köfte de değil.
Şef, bir şey değil zaten o yüzden. Şef daha ilk defa yaptım ve yani çok hakim olduğum bir şey değil.
Çok kuru. Yani İnegöl köftenin en büyük özelliği içinin yumuşacık kalmasıdır.
Evet.
Ee, yani böyle, İnşallah sen de gidersin oraya ve yersin.
İnşallah yerinde yiyip daha iyisini deneyeceğim.
Ee, tebrik ederiz Esra. Güzel bir köfte.
Afiyet, Afiyet olsun.
Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Bravo. Mavi takımda biraz sonra birlikteyiz.
Abi yukarıdan izleyeceğiz ya. Muazzam olay.